Arkadaşlar merhaba. Biz açıortayın 3. testini çözeceğiz. Ancak burada dış açıortay verilmiş bize. Dış açıortayla ilgili bilmemiz gereken küçük bir şey var. Hemen onu gösteriyorum ve soru çözümüne geçiyoruz. Dış açıortayda 2 adet L kuralı. Evet, yanlış duymadın. 2 adet L kuralı. Lüleburgaz'ın L'sini göstereceğim sana ve soruları oradan nasıl çözeceğimizi birlikte göreceğiz. İlk önce L harfleri nerede? Şöyle çıkıntısı var ya, her dış açıortay bulduğunda böyle bir üçgenin dışına doğru sarkan küçük bir çıkıntı göreceksin. Bu çıkıntıyı yakalayacak ve üçgeni büyük olarak saracaksın. Bak, L harfi dediğim bu. Hocam bu L'ye benzemiyor. Sen V harfi de Van'ın V'si de desen olur. İki tane var bundan. Birincisi bu ve ikincisi bu. İç içeler, kucak kucağılar. Şu şekilde dışarıdan gelen bir tane büyük bir L ve onun içinde duran küçük bir tane L'den bahsedeceğiz. Bu L'leri dışarıya çıkaralım, nasıl kullanacağımızı göstereyim ben sana. Bu bir ve bu ikincisi. Burada A var, burada B var. Küçük L'den bahsediyorum. A var, B var. Büyük L'den bahsediyorum. A artı C var, D var. A artı C ve D var. Bu şekilde yazdıktan sonra bunu şöyle kullanacaksın. Küçük L'nin yol kısmında A bölü büyük L'nin yol kısmında A artı C eşittir dediğimde küçük L'nin kol kısmında B bölü büyüğün yol kısmında kol kısmında da D vardır. Bu eşitliği yazdın mı soruyu zaten çözebileceksin. O zaman ne yapıyorum? Soru çözümüne bu bilgiyle hemen başlıyorum. Bir numaralı soruya geldim. Ne dedim? Bir bilgi var dedim. O bilgiyi sana getireceğim dedim. Bilgimiz birazcık büyük oldu. Küçülttüm hemen. Bu şekilde verdim sana ve dedim ki iki tane L kuralı. L'nin birincisi ve ikincisi dedim. A küçük L gördün A bölü büyük L gördün A artı C eşittir. Küçük L'de B kadar, büyük L'de D kadar yol var. Yani yolları ve kolları birbirine böldüğünde bu şekilde kullanmış olacaksın. Bunu soruya uygulayalım. Açının yönü ters dönmüş. Bak dikkat et. Burada açının yönüne bak. Açıortay bizim sol tarafa doğru bakıyor. Ama onun açıortayı sağ tarafa doğru bakıyor. Bir şey değişir mi? Değişmez. Aynı şekilde L'yi uygulayacaksın. Yani şurası bilinmiyor A, burası bilinmiyor B olduğunda L'nin şöyle çıkıntısından gelerekten büyük bir L ve kucağında duran küçük bir L'yi göstermiş olacaksın. Şöyle geldim büyük L, böyle geldim küçük L, ikisini de gösterdim. O halde küçük L 9 yol kısmına sahip bölü büyük L'nin yol kısmında 9, 3 daha 12 var eşittir. Küçük L'nin kol kısmında B, büyüğünde A'sı var. O halde 3 ile sadeleştiğinde burası 3, burası 4 verir. B 3 gördüğünde A'da 4 gördüğünde A 4 kat gibi bir şeyse B de 3 kat gibi bir şeydir. Bu sadeleşmeye göre AB 4, AC 3 olduğunda cevap 4 bölü 3 gelecektir. Birinci soru bu kadar. 2 numaralı soruda aynı L'yi uyguluyorum. Tıpkı yukarıda olduğu gibi 6, 8, 10 diyorum ve L kuralımı gösteriyorum sana. Şu şekilde küçük bir tane L ve bu şekilde büyük bir tane L çiziyorum sana.
Evet, küçük L'nin yol kısmında x var. Bölü büyük L'nin yol kısmında x artı 8 var. Küçüğün kol kısmında 6, büyüğün kol kısmında 10 var. Önce sadeleştiriyorum. 3'tür 5'tir diyorum. İçler dışlar. 5x eşittir 3x artı 24. 3x'i bu tarafa eksi olarak alırsam 2x'i 24 gelir. X'imiz 12 gelir. X nedir diyordu? 12'dir diyorum. 3 numaralı sorudayım. Dikkat ettiysen burada iç açıortay da var, dış açıortay da var. İkisi de beraber var. Biz bir önceki test kazanımlarında ne gördük? İç açıortay gördük. Yani bundan bir öncekinde kazanım olarak iç açıortay vardı. Sürekli olarak onu kullanıyorduk. 3'ten dolayı şuraya 3 kat, 8'den dolayı buraya 8 kat demeyi zaten orada öğrenmiştik. Önce bu bilgiyi buraya bir yazalım. 3 kat buraya, 8 kat buraya. Şimdi şurayı istiyor, x diyelim. BC nedir demiş, x'i sormuş. Dış açıortay nerede dersen, ben sana dış açıortayın üzerinden geçeceğim şimdi büyük üçgende. Takipte kal. Evet, dış açıortay tam olarak bu şekildir. Bu şekli daha iyi anlaman için şuraya çekiyorum. Böyle bir şey var elimde. Biraz çirkin oldu, idare et. 3 kat nereye gelmiş? Şuraya gelmiş. Buraya x gelmiş. 8, 3 daha bu tarafa 11 gelmiş ve şuraya da 8 kat gelmiş. Dış açıortayda 2 tane L kuralı, Lüleburgaz'ın L'si 2 tane var dedim mi? Dedim 1, 2. Küçüğün yol kısmı x bölü büyüğün yol kısmı x artı 11 eşittir. Küçüğün kol kısmı 3 kat bölü büyüğün kol kısmı 8 kat. Bu şekilde katları sadeleştir. İçler dışlara git. Buradan 8x eşittir 3x artı 33 bulacaksın. 5x 33 olmuştur. X'imiz 33 bölü 5 gelmiştir ve soru tamam olmuştur. Yani bu kalıp bir sorudur. İç ve dış açıortayın beraber verildiği soru güzel bir soru kalıbıdır. Bunu görmüş oldun. İkisi birlikte olduğunda nasıl kullanılmış öğrenmiş oldun. Burada bir de A, A, B, B deyip de 2A, 2B 180 diyebilirsin. 2A, 2B 180 olursa sadeleştiğinde 1A, 1B 90 gelir. Şurası dik açı gelir ama buradan sorunun bir çözümü yok. Bilgin olsun. Bu tarz soru kalıpları da var ama bu sorunun buradan bir çözümü yok. Bunu da göstermiş olayım. Belki oradan gittin. Hocam buradan gelir mi demek istersin. Soruna cevap vermiş oldum. Evet, ön sayfadayım. 4 numaralı sorudayım arkadaşlar. 4. soruyu biraz daha ekrana dolduruyorum ve başlıyorum. Şimdi bilmen gereken şeyi sana söyledim ben. Ne dedim? Bunu bileceksin dedim değil mi? Eğer bunu bilirsen uygulayabilirsin. L harfini şöyle bir içeriden bir dışarıdan gösterecektik ve yazarken küçük L A bölü büyük L A artı C ve sonra B bölü D diye L'lerin kol uzunluklarını birbirine bölecektin. Hocam tamam da dış açıortayla ne alakası var diyorsan eğer, dış açıortayla şöyle bir alakası var. Bunu buradan at gitsin. Açının yönü ters burada. Bak şöyle uzattın. Burası 180'i tamamlayan son açıdır. 45 derecedir bu açı. O halde 45 dereceyi gördün, dış açıortayı yakaladın. 3, 4, 5 dedin. Şuraya da bir x dedin.
Buradaki L harfleri nerededir göstereyim ben sana. Şöyle bir L harfi vardır. İçinde göstereyim. Böyle bir L harfi vardır. Bir de böyle bir L harfimiz vardır. X bölü x artı 5. Küçük l'nin yolu bölü büyük L'nin yolu. X bölü x artı 5 eşittir 3 bölü 4 deyip buradan soruyu çözebiliriz. İçler dışlar yaparsak x eşittir 15 bulacağız. X'imiz 15 gelirse eğer 15 5 daha BC tabanının toplamı 20 gelecektir. Bu birinci çözümümüz. Sana ikinci bir çözüm daha göstermek istiyorum. İzlemeye devam et. Bakış açın değişsin. Sorularda neler yapabileceğini, sınırlarını öğrenmiş olacaksın. İkinci olarak şöyle de yapabilirsin. Bunu böyle paralel olarak çekebilirsin. Paralel çektiğin zaman buradaki 90 dereceyi Z kuralından buraya taşıyabileceksin. Bu sayede 45, 90, 45 gelecek. 45'e 45 ikizkenar olduğu için bu 3 buraya geçecektir. Henüz benzerlik görmemiş olabilirsin. Ama olsun, benzerlikle bir altyapın oluşsun. Bu buna paralelse benzerlik vardır. Her zaman söylüyoruz, nerede paralellik orada benzerlik. Benzerlik şöyle gelecek. Burası x olsa, burası da y olsa. 3 bölü 4 kısanın uzunu oranı eşittir x bölü x artı y. X bölü x artı y. Bu şekilde içler dışlar yaptığında 3x artı 3y eşittir 4x diyeceksin. 3y eşittir x diye bulacaksın karşıya attığında. Peki x gördüğün yer neye eşit çıktı? 3y'ye. Zaten 3, 4, 5 dediğinde y 5 değil mi? Y 5 ise 3y nedir? 15'tir. 15 artı 5'ten cevap yine 20 gelmiştir. Bu 2 numaralı çözümü. Hocam 3. çözüm mü göstereceksiniz diyorsan evet, 3. bir çözüm daha göstermeye niyetim var. Şöyle bir dik atmak istiyorum. Bu diki niye atıyorum? Büyük bir 45 90 45 oluşsun diye atıyorum. Sonra 3 4 5 üçgenini biliyorum. Yine benzerlik kullanacağım. Dikkatlice bak. A 90 B ters açıdan geçtim buraya. B 90 yine A. Şimdi bu A90 B üçgeni 3 4 5 değil mi? Bu da A90 B üçgeni. Bu da 3 4 5'in bir katı olmalıdır. Yani daha büyüğü daha küçüğü olabilir biliyorsun. Ama onun katı olmalıdır. Açılar aynı sonuç olaraktan. Yani burada A'yı gören 3'ün olduğu yerse burada A'yı gören 3 katın olduğu yerdir. B'yi gören 4 ise B'yi gören şurası 4 katın olduğu yerdir. Ve son olarak 5 kat da burasıdır. Buradan nasıl yürünebilir? Buradan 45 45 ikizkenar üçgeninden yürünebilir. Büyük üçgen 45 45 olduğu için bu kenar bu kenara eşit olmalıdır. Yani 3 artı 3 kat eşittir 4 kat. 4 kat eşittir 3 artı 3 kat diyeceksin. 3 katı bu tarafa eksi olarak alıp kat eşittir 3. Toplamda 3 kere 5'ten burası 15. 5 de buradan 20. Sorunun cevabı C yapmıştır. Tamam mı? Tamam değil. Hızımı alamadım. Bir yol daha gelsin. Şöyle uzattın dışarıya doğru. 45 dereceyi buldun.
Buradan bir dik atmak istedin. Dedin ki bu da dik, bu da dik. İkisi de aynı doğruya dik. Hoca güzel çizmiş olmadı ama bunlar sonuçta paralel olmalıdır. Paralellik varsa yine buradan bir benzerlik çıkarılabilir. Ve 45 45 90 üçgeni vardır. Şurası x, şurası da 45 45 olduğu için x olmalıdır. Orantılı çizememişim, kabul ediyorum. Biraz daha yukarıya götürüp orantılı çizebilirim ben bunu sana. Şimdi benzerliği nasıl uygulayacağımı göstereceğim ben sana buradan. 4 bölü 4 artı x eşittir 3 bölü x. Benzerliğe göre 4 bölü 4 artı x. 4'ümüz hazır bekliyor. 4 bölü 4 artı x eşittir 3 bölü x dedim. İçler dışlar. 3 kere 4 12 artı 3x eşittir 4x. X eşittir 12 geldi. Hocam 12 oldu, tamam, buradan nasıl yürünür gösteriyorum. 12 buradan, 4 buradan. Buranın toplamı 16 gelmiştir. X'in 12 olduğunu bilen öğrenci yerine yazmıştır. 12'yi görmüştür. 16'yı görmüştür. 12 16 deyip buraya da 20 deyip soruyu yine 20 olarak bulmuştur. Yetti mi? Yetmedi. Bir tane daha gelsin. Biraz abarttım ama sana çok güzel bakış açıları kazandırdığımı düşünüyorum. Bunu buradan katlayıp dışarıya doğru çıkartıyorum. Aynısını katlıyorum. Dışarıya doğru katladığımda bu 45 hemen yanına gelip yine burada 45 verecektir. Ve 45'e 45 yan yana gelince 90'dan dolayı doğrusallığı yakalayacaksın. Ve katlandığında bu da bunun üstüne gelecektir. Dolayısıyla büyük bir üçgen yakalayacaksın ve bu büyük üçgende bir tane açıortay bulacaksın. Bak şöyle en büyük üçgene bak. En büyük üçgende ne bulmuşsun? İç açıortay bulmuşsun. İç açıortay sorusuna çevirdik soruyu. Her dış açıortay sorusu bu şekildeki bir dışarıya katlamayla dış açıortaydan iç açıortay sorusuna dönüştürülebilir. Katlanan 3 yukarıya çıkmıştır. O halde katlanan bu iki uzunluk birbirinin üstüne geldiği için eşit olmalıdır. 3, 4, 5'imizi yapıştırdık. X dedik, X dedik. Şimdi iç açıortay bilgisine göre bu üçgeni buraya biraz daha sade biçimde alıyorum. Ne var burada? 4 var. Biraz daha düzgün. Şurada bir 4'ümüz var. Burada bir 3'ümüz var. X artı 5 burası. X burası. İç açıortaya göre bunun buna oranı eşit olması lazım. X'in 3 oranı, x artı 5'in 4'e oranı, içler dışlardan x eşittir yine 15 bulundu. 15'in üzerine ekledim 5'i ve cevabım 20'dir dedim. Soruyu kaç yoldan çözdüm ben de bilmiyorum. O zaman geçtim. Umarım faydalı olmuştur. 5. soruya geldim. 5 numaralı soruda 60'a 60'ı buldum. Şimdi bu dış açıortay kazanımını bize öğretmek isteyen bir testi değil mi? Burada bir dış açıortay gizli olsa gerek. O halde şöyle bir uzatıp 180'i tamamlamak isteyen buraya da 60 derece bulmuştur. O halde dış açıortayı 60-60 yakalamıştır. Dış açıortay yapacaktır. Şurasına x desek, şurasına y desek. Ne dedim ben sana? Büyük bir L ve küçüğün içinde küçük bir L olmalı dedim. L'ye göre küçük L'de x var bölü büyük L'de x artı y var. O da eşittir. Küçük L'nin kol uzunluğu dediğim yer 2, büyüğün kol uzunluğu dediğim yer 3 eşittir 2 bölü 3. 3x eşittir içler dışlar 2x artı 2y.
Buradan düzenlememi yaptım. Bunu bu tarafa attım. X eşittir 2y buldum. Burası 2y geldiğine göre DC uzunluğu 2y olmuştur. BD uzunluğu da 1y idi. O zaman cevabım 1 bölü 2 geldi. Hocam dış açıortaydan gösterdiniz ama farklı bir yoldan daha gider miydik? Hani dış açıortayı kullanmayan bir yol daha var mıdır? Şöyle bir paralel çekersen eğer, kime paralel çektiğini göstereyim. Buna paralel çektin. Z kuralı gösterdin. 60 dereceyi mis gibi buraya taşıdın. İki açısı 60 olan üçgenin üçüncü açısı da 60'tır deyip buraya yapıştırdın. 60 60 60 geldi. Eşkenar oldu, 2 geldi. 3 vardı, ikisi gitti, 1 geldi. Ne dedim? Nerede paralellik? Orada benzerlik dedim. Bunun buna oranı neyse bunun buna oranının da aynı olması lazım. O halde buradaki parçalar 1 ve 2 şeklinde geldiyse buradaki parçalar da M 2M şeklinde gelmelidir tabii ki de. Niye? 1 bölü 3. Ve aynı şekilde 1M bölü 3M. Yine 1 bölü 3 sağlamak istiyorum. 2M 1M geldiği için yine 1 bölü 2'yi bulmuşumdur. Bu soruyu da iki tane güzel yoldan gösterdim sana. Evet, 6 numaralı sorudayız. Ön sayfanın son sorusu diyor ki katlamayı BA ile BC üst üste gelecek şekilde yaptım. Ne dedim sana? Katlamanın altın kuralı iki şeklin aynısını üst üste getirmelisin. Yani burada çok büyüdü sorumuz. Küçültelim bir miktar. Arkadaşım şöyle söyleyeyim ben sana. Burada katlamayı söylemiş ama yapmamış. Burada da yapmış. Yani katlanmamış ve katlanmış. İkisini birleştir ve tek şekil kullan. Hep söylediğim şey. Ne yapalım? Burayı mı kullanalım? Burayı kullanalım. Şöyle yapmış. Buradaki A üssü dediği nokta A'nın geldiği yer. D noktası şöyle bir yer. Ve BD çizgisi buradaki çizdiği çizgi de böyle bir çizgi. Tabii ki katladığına göre açılar üst üste binmiştir bu iki açı. Bunu gösterebilirim rahatlıkla. Ve tabii ki de uzunluk katlandığında buraya gelmiştir. Bu uzunluk katlandığında bunun üstüne gitmiştir. Sana A üssü C dediği yer burası bir kat olduğunda BA dediği yer kat buraya, iki katından iki kat buraya. Şurası iki kat. Bir kat buraya, iki kat buraya. Eşitse yine iki kat buraya. Buradan sonra DC uzunluğu nedir? A üssü D eşittir 4. Şurasını 4 vermiş. O zaman burası da 4 olmalı. Katlayınca üste çıkmıştır. O da 4 olmuştur. Şimdi büyük bir açıortay olarak düşün. En büyük üçgenden bak. Şöyle bir iki kat var elinde. Böyle bir 4 var. Şöyle bir açıortay var. 2 buradan, 1 buradan, 3 kat da burada var. Tabii ki de 2K'ya 4 giderse 3K'ya 6 gelecektir. Burası 6 olacaktır. DC nedir diye soran soruya cevap 6 olmuştur. Ön sayfanın son sorusunda cevap B çıkmıştır. Arka sayfaya ne yapıyoruz hemen? Geçiyoruz. Arkadaşlar arka sayfadayım. 7 numaralı sorudayım. Hemen bir şey söylemek istiyorum soruya başlamadan evvel. Burada AB olsun, burada AC olsun. AB'ye ve AC'ye eşit uzaklıkta çıkabilecek şey sadece açıortaydır. Neden? Çünkü uzaklık buradan da atsan, buradan da atsan dik attığında eşit olacaktır. Test 1'in kazanımı. O halde soruyu okumaya devam ediyorum arkadaşlar.
Diyor ki Ebrar AB ile AD kenarlarına eşit uzaklıktadır. O halde Ebrar'ın uzaklığı AB'ye AD'ye eşit olacak şekilde gitmesi demek bu şekilde açıortay olarak çıkması demektir. Bunu söyleyebilirsiniz. Yusuf'umuza bakalım arkadaşlar. Yusuf da F noktasına gidecekmiş. Bakalım F noktasında bulunan Yusuf diyor şu şekilde. BC'ye ve CD kenarına. Şimdi BC burası, CD burası. CD'ye de BC'ye de eşit uzaklıkta giderek yürümesi demek yine buranın açıortay olması demektir. Üstteki sembolle alttakini karıştırmadım, farklı yaptım. Burası 1A olsa AB'nin olduğu yer, AD'nin olduğu yer 3 tane A. Burası CD'nin olduğu yer B olsa BC'nin olduğu yer burası 2 tane B olur. Sorunun buradan sonrası için iki tane ayrı yöntem yapalım. Yöntem 1. A'ya 3A olduğunda açıortayın kol ilişkisi yoluna da geçer. Hemen A'nın altına 1N diyen 3A'nın altına 3N demiştir. 3N, 1N, 4N dediğim 240 metrelik BD yoluna eşittir. 240'lık BD yolu 4 tane N'e eşit olduğuna göre her iki tarafı 4'e bölersem N 60 çıkacaktır. Burası 60 gelmiştir. Benzer şekilde aşağıdan yukarıya doğru da bir yansıma kuralını yine bu üçgende de 2B ve B için yapalım. Sonuçta yine açıortayımız var. 2B baksa 2M getirse, 1B baksa 1M getirir. 2M, 1M daha BD yolu bu sefer 3M kadar çıkmıştır. 3M'nin toplamının 240 olduğunu bilen öğrenci her iki tarafı 3'e bölüp M'yi 80 bulmuştur. 80 çarpı 2'den 2M'nin olduğu yer 60 gelmiştir. Pardon, 80 2 katı 160. Burası 160 geldi mi? Geldi. O halde 160'lık yolun 60'ı başında olduğuna göre kalan 100'ü burada olmalıdır. EF arası uzaklık, yani Ebrar'ın Yusuf'a olan uzaklığı burada sorulmuştur. Yani cevabımız 100 gelmiştir. Ne dedim? Buradan sonrası için bir yöntem daha gösteririm dedim. Getirdim arkadaşlar oraya kadar. Şurasına 3N demiştik. Ve şurasına 2M, 1M demiştik. Buradan sonrası için ikinci yol. Yolun toplamı 240 ise 240'lık yolun toplam 4N 1N şeklinde. Yani başındaki 1N'i alıyoruz. Yani yolun 1 bölü 4'ünü yürüyoruz sadece. Bu kadarlık yol almışızdır. N demek toplam 4N'deki N demek 4'te 1'i demektir. Şimdi de Yusuf'un F noktasında bulunan Yusuf'un yoluna bakalım. 2M kadar yürümüş. Toplam kaç M var? 3M kadar var. 2 bölü 3'ünü yürümüş 240 metrenin. Şimdi yürümesine bakalım. 240 bölü 4'ten 60 yürümüştür. 240 bölü 3 80 çarpı 260 yürümüştür. Büyük yol 160, küçük yol 60. Aradaki fark yine 100 yapacaktır. Bu da matematiksel işlemimiz. 8 numaralı soruda katlamamız yapılmış arkadaşlar. Hemen iki şekil bir arada olmalıydı. Söylemiştim ben size. Katlama sorularında tek şekil kullanın diye. 18 katladıysa buraya gelmiştir. Açılar üst üste binmiştir. 24 var burada. Evet, sorudan minik bir sürpriz bekliyor bizi. Soru sonunu bekleyelim. Yani beklentimizi büyük tutmayalım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, ekrandan bir şey uzatacak değiliz yani, değil mi? Buradan çikolata falan veremeyiz.
O zaman buradan devam ediyorum. 18 var, 24 var, 3, 4, 5'in katı. 3, 4, 5. 18 olması için 6 kere 3, 18. 6 kere 4, 24. 6 kere 5, 30. Buranın hepsinin 30 olması lazım. Şuraya 12 kaldı. Bu katlama, bu katlamanın aynısı. X olsa x olur. 24'ten geriye kalır. 24 eksi x. Gelsin sürprizimiz. Pisagor'u yap. Pisagor'u yaptıktan sonra x'i bul. Özel üçgen de olabilir bu arada. Ve ondan sonra x'i yerine koy. Üçgenin çevresini ele geçir. Peki sürpriz bu mu? Sürpriz şu, x'i bulmana zaten gerek yok. X'i bulan öğrencilere buradan selam gönderiyoruz. Olur öyle şeyler diyoruz. Çevre eşittir x artı 12 artı 24 eksi x. Zaten çevre demek x'lerin gitmesi demek. O halde cevabın 36 olması demektir. İşlem yapmıyoruz. Soruyu burada bitiriyoruz. Bu kadar tatlı ve bu kadar güzel bir soruyu hemen geçiyoruz. Kaçmış bu? 8'miş. Bu taraf bitmiş. 9 numaralı testin son iki sorusu. Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin çok böyle derinlerinde, böyle çok eskilerinde böyle bir soru vardı diye hatırlar gibiyim ben. Soruyu çözelim. Şimdi soru eski olabilir ama arkadaşlar yeni nesile her soru uyarlanabiliyor biliyorsunuz. 36 ve 72 çok tehlikelidir. 36-72'yi bulduğunda inanılmaz ikizkenar üçgenler çıkar karşına. Oradan ikizkenar, buradan ikizkenar, şuradan ikizkenar. Yani her yerden ikizkenar çıkacaktır. 36 72 180'e tamamla yine 72. Büyük üçgene bak. Şuradaki 72 varsa, 36 varsa yine 72 kalmalıdır buraya. 72'nin 36'sı varsa yine 36'sı kalır. Bak şimdi gösteriyorum. 72 72 ikizkenar çıktı mı? Çıktı. Bu da 8. 36 36 ikizkenar mı? Evet. Burası da x. 72 72 yine ikizkenar mı? Evet, yine ikizkenar. O halde bu yol x artı y ise bu yolda x artı y olmalıdır. Getirdim x artı y'mi koydum. Bir de evet, şaka. Başka yok tabii ki de. 3 adet ikizkenar gösterdik. Daha ne olsun değil mi? X çarpı y nedir diyor. 36'ya 36'nın açıortay olması demek. Bunun bunun oranı bunun bunun oranı demektir. X bölü y eşittir. Açıortay kazanımına göre. X artı y bölü y. Pardon, x. Şurası. X artı y bölü x. İçler dışlar x kare eşittir. X çarpı y, y çarpı y'den y kare. Arkadaşlar x çarpı y'yi soruyor. Dursun burada, y kareyi karşıya verin o zaman. X kare eksi y kare eşittir. X çarpı y olmuştur. Soru gelmiştir. Neredeymiş? Buradaymış. 9 bu kadar. Soruyu benzerlikten de yapabiliriz arkadaşlar ama benzerliğe henüz gelmediğimiz için biraz göstermekte şey oldum. Böyle isteksiz bulundum ama konuyu bilenler olabiliyor. Benzerlikle ilgili kültür olanlar olabiliyor. Temel atmak isteyen olabiliyor. Oradan da gösterebilirim. Şu üçgen 72 72 36 açılarına sahip değil mi? 72 72 36. Büyük üçgen bakın. 36 72 72 aynı açılar. 72 72 36 iki üçgenin açıları bütün olarak aynı birbiriyle. Bunlar tabii ki de benzer üçgenlerdir. Küçük üçgenimiz neredeymiş? Buradaymış. 36 ne görüyor? Y görüyor. 36 ne görüyor büyük üçgende? X görüyor.
Küçüğün 72'si x görüyor. Büyüğün 72'si x artı y görüyor. Yine aynı içler dışları yakaladık. Yine aynı işlemler gelir. Buradan yine x kare eksi y kare gelecektir. Bu da ikinci yoluydu. 3 numaralı, pardon. 3 numaralı yol değil de 10 numaralı soru diyecektim. 10. soru karşımda arkadaşlar. Alfa 2 alfa demiş, kat yapmış. Her zaman söylüyorum, benim yerime sen söyle, ne yapacaksın? Tek şekil kullanacaksın. Geldin buraya, bu katlamayı burada gösterdin. Katlanmış burada, katlanmamış orada, ikisini birleştirdin. Evet, katlandıysa bu alfa bunun üstüne geçmiştir. Bu 3 buraya gelmiştir. Katlandığı için bu kenar bu kenarın üstüne, bu kenar bu kenarın üstüne. Yani ikizkenar üçgen. Üçgen ikizkenarsa, açıyı ikiye bölerek çıktıysa, kenarı da ikiye böldüyse tam ortadan böyle kesmiştir. Solu sağının simetrisidir. Yani burada dik çarpmışızdır kesinlikle. 8'in 3'ü gitmiştir, geriye 5'i kalmıştır. Evet, 2 alfanın da alfasını yazan öğrenciye yine alfa kaldı. Ne oldu biliyor musun? Buralar alfa geldi. Burada 90 geldi. Burası 3, burası 5. Getir onları da koy. Şimdi haydi. Buradan saldır. 3'e 3 kat, 5'e 5 kat. Hocam 3, 4, 5 olur mu? Tabii ki de olur. Dik üçgen. 3K, 5K, 4K. 3, 4, 5. Şurasının 4K olması gerekir. 4K eşittir 8 olursa K eşittir 2 gelmelidir. Ne lazım? ADC'nin çevresi. ADC. Bu üçgenin çevresi 3K artı 4K artı 5K yapmalıdır. Yani bunu, bunu, bunu toplayacaksın. 12 tane K'nın ne olduğunu sana sormuşlar soruda. K2 bulunduğuna göre 2 kere 12'den cevap 24 oldu. Testimizin son sorusu mu? Evet, son sorusu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Başka soru ve testlerde görüşmek üzere diyoruz. Gidiyoruz. Hoşça kal.